Evet arkadaşlar, bugün hoşgörü ve barışın evrensel sembolü olan Mevlana Müzesi'ni ziyaret ettim ve sizleri de unutmadım. Hazırsanız hep birlikte müze ziyaretine başlayalım ve de ben sizlere Mevlana Celaleddin Rumi hakkında bilgiler vereyim. Yüzyıllarca süregelen bir hoşgörünün öncüsü ve din bilgini olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin gerçek adı Muhammed Celaleddin'dir. Mevlana ismi Efendimiz anlamına gelmektedir. Mevlana Celaleddin Rumi 1207 senesinde Afganistan'ın Belh şehrinde doğmuş bir sufi ve din bilginidir. Yüzyıllarca süregelen bir hoşgörünün öncüsü ve din bilgini olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin gerçek adı Muhammed Celaleddin'dir. Mevlana ismi Efendimiz anlamına gelmektedir. 6 Rebiülevvel 604'te Horasan'ın Belh şehrinde Bahattin Veled ve Mümine Hatun'un çocuğu olarak dünyaya gelir Celaleddin Muhammed. Sultan Ulema lakabıyla anılan babası aynı zamanda büyük bir alimdir ve onun ilk hocasıdır. İslam dünyasına hürmeten önemli kişilerin isimlerinin önüne kullanılan Efendimiz anlamındaki Mevlana lakabı Mevlana Celaleddin Muhammed ile birlikte özel bir isme dönüşmüştür. Belh'te siyasi istikrar bozulunca ailesiyle birlikte Selçuklu Devleti'nin başkenti olan Konya'ya göç eden Celaleddin Muhammed o sırada 5 yaşındaydı. 13 yaşına kadar babasının rahleyi tedrisinde bulundu. Usul, tefsir, fıkıh ve hadis gibi İslam ilimleri tahsil etmek üzere 13 yaşında Şam'a gitti. Bu ilimler ile donanarak şehre geri dönen Mevlana, babasının vefatının ardından Konya'da onun yerini alarak medresede talebeleri yetiştiriyor, fıkıh, tefsir, hadis alanında dersler veriyordu. O mutasavvıf kimliğinden evvel alim bir babanın alim bir evladı olarak yetişmişti. 642 senesinde Konya'ya Şems-i Tebrizi gelmiş ve Mevlana ile aralarında ulvi bir dostluk başlamıştı. Mevlana bütün muhabbetiyle bu zata yönelmiş ancak hocalarını daha az görmeye başlayan talebeleri ve şehir halkı bu durumdan şikayet etmeye başlamışlardı. Bunun üzerine Şems-i Tebrizi şehri terk etmiş, yaklaşık 2 yıllık bir sevgi ve dostluğun ardından bu ayrılık Mevlana'yı derinden etkilemişti. Oğlu Sultan Veled'i onu bulması için Şam'a gönderdi. Sultan Veled yaklaşık bir sene sonra Şems ile birlikte geri dönmüş ancak bu beraberlik de uzun sürmeyerek Şems bir süre sonra tamamen kaybolmuştu. Tüm bu süreçler Mevlana'nın gönül dünyasında büyük mertebeler kat etmesine vesile oldu. Bu arayış ve bu üzüntüden sonra Şeyh Selahaddin ile 10 yıl bir arada bulundu. Son 10 yılını ise Mesnevi'nin yazılmasına sebep olan Çelebi Hüsamettin ile sohbetlerde bulunarak geçirdi.
Mevlana iki evlidir. Mevlana'nın ilk hanımı Gevher Hatun'dan iki evladı vardır. Gevher Hatun'un vefatının ardından evlendiği Kira Hatun'dan da bir oğlu ve bir kızı dünyaya gelmiştir. Sultan Veled Mevlana'nın en büyük oğludur ve babasıyla ilgili birçok bilginin günümüze intikal etmesini sağlamıştır. Alim, arif, mutasavvıf ve edeplik vasıflarını en yüksek derecede şahsında toplayan Mevlana, Habibullah'tan öğrendiği muhabbet ve kardeşlik ile tüm insanlığı kucaklayan bir çağrıya sahiptir. O asrını ve hatta çağını açmış bir nida ile seslenir ötelere. Benliği kulluk toprağı altında İslamiyet suyu ile ve iman nuru ile terbiye ederek manevi alemlere kök salan bir cennet ağacı yetiştirmiş, Mesnevi, Divan-ı Kebir, Mektubat ve diğer eserlerini bu ağacın birer meyvesi olarak insanlığa miras bırakmıştır. Canım tenimde olduğu müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Allah'ın seçkin peygamberi Muhammed'in yolunun toprağıyım. Her kim bundan başka benden bir söz naklederse ondan şikayetçi olurum ve o sözünden üzüntü duyarım der. Ve hayatının son demlerine kadar insanlara hikmet ile hayat dersi vermeye devam eder. Mevlana'nın meşhur yedi öğüdü kamil insan olmanın kısa bir formülü gibidir. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Mevlana'ya göre ölüm ancak sevgiliye kavuşulacak bir düğün gecesi olabilir. Bu yüzden Rabbine kavuştuğu günü Şebi aruz diyerek karşılar ve ölüm için şu sözleri söyler. Ölürsem ben öldü demeyin. Çünkü ölüydüm, dirildim. Dost aldı götürdü beni. Mevlana 66 yaşında dostuna kavuşmuştur. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere Aşçı Dede'den bahsetmek istiyorum. Aşçı Dede, yani Mevlana'nın aşçısı, Âteşbâz-ı Veli Hazretleri. Bir başka videomda Âteşbâz-ı Veli Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmiştim. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Selametle kalın.